Merhaba arkadaşlar, bugün size STU'nun ne zaman geleceğini açıklayacağım. Arkadaşlar kesin yani net söylediğim tarihte gelecek. Arkadaşlar Brawl Stars'ın hem Twitter'da hem de YouTube toplulukta yayınladığı yere bakıyoruz. Brawl Stars kanalına girdim. Kanalı çıktı. Arkadaşlar buradan topluluğa geliyorum. Toplulukta burada gördüğünüz gibi Power League'i falan gösteriyor işte. Burada Türkçesi bunun. Hani ben önceden çeviriden baktım arkadaşlar. STU bir hafta sonra gelecek. Hani bir hafta içerisinde yani Power Play bittiği anda güncelleme gelecek arkadaşlar. STU da onunla beraber gelecek. Power Play'inde gitme zamanını şimdi Brawl Stars'a gireyim. Göstereyim. Oyun açılsın. Arkadaşlar bir hafta sonra Brawl Stars'ın dediğine göre Twitter'dan da bakabilirsiniz. Twitter'da Brawl Stars Türkiye sayfasından bulabilirsiniz. Şuradan bakıyoruz. 5 gün 16 saat kalmış arkadaşlar. 5 gün 16 saat sonra sezon yani yeni güncelleme gelecek arkadaşlar. Yani artık bu yerde Power Play olmayacak. Turnuva etkinliğinin yanında yani boss savaşı var ya, bu yerin yanında aynı boyutta olacak arkadaşlar. Bu da her sezon yenilenecek. Yani her Brawl Pass sezon yenilenecek arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız daha iyi olur. Bay bay.